YUHANNA 1. Bölüm. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta O, Tanrı ile birlikteydi. Her şey O'nun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey Onsuz olmadı. Yaşam Ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı. Işık karanlıkta parlar. Karanlık onu alt edemedi. Tanrı'nın gönderdiği Yahya adlı bir adam ortaya çıktı. Tanıklık amacıyla ışığa tanıklık etsin ve herkes onun aracılığıyla iman etsin diye geldi. Kendisi ışık değildi ama ışığa tanıklık etmeye geldi. Dünyaya gelen her insanı aydınlatan gerçek ışık vardı. O dünyadaydı, dünya onun aracılığıyla var oldu ama dünya onu tanımadı. Kendi yurduna geldi ama kendi halkı onu kabul etmedi. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Tersine Tanrı'dan doğdular. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini, babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğulun yüceliğini gördük. Yahya ona tanıklık etti. Yüksek sesle şöyle dedi.
Benden sonra gelen benden üstündür. Çünkü o benden önce vardı diye sözünü ettiğim kişi budur.
Nitekim hepimiz onun doluluğundan lütuf üzerine lütuf aldık. Kutsal yasa Musa aracılığıyla verildi ama lütuf ve gerçek İsa Mesih aracılığıyla geldi. Tanrı'yı hiçbir zaman hiç kimse görmedi. Babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğul onu tanıttı. Yahudi yetkililer Yahya'ya
Sen kimsin?
diye sormak üzere Yeruşalim'den kahinlerle Levilileri gönderdikleri zaman Yahya'nın tanıklığı şöyle oldu. Açıkça konuştu, inkar etmedi.
Ben Mesih değilim.
Diye açıkça konuştu. Onlar da kendisine
Öyleyse sen kimsin? İlyas mısın?
diye sordular. O da
Değilim.
dedi.
Sen beklediğimiz peygamber misin?
Sorusuna
Hayır.
yanıtını verdi. Bu kez
Kim olduğunu söyle de bizi gönderenlere bir yanıt verelim.
dediler.
Kendin için ne diyorsun?
Yahya
Peygamber Yeşaya'nın dediği gibi Rabbin yolunu düzleyin diye çölde haykıranın sesiyim ben.
Dedi. Yahya'ya gönderilen bazı Ferisiler ona,
Sen Mesih, İlyas ya da beklediğimiz peygamber değilsen niye vaftiz ediyorsun?
Diye sordular. Yahya onlara şöyle yanıt verdi.
Ben suyla vaftiz ediyorum. Ama aranızda tanımadığınız biri duruyor. Benden sonra gelen odur. Ben onun çarığının bağını çözmeye bile layık değilim.
Bütün bunlar Şeria ırmağının ötesinde bulunan Beytanya'da Yahya'nın vaftiz ettiği yerde oldu. Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi.
İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Kendisi için benden sonra biri geliyor. O benden üstündür. Çünkü o benden önce vardı dediğim kişi işte budur. Ben onu tanımıyordum. Ama İsrail'in onu tanıması için ben suyla vaftiz ederek geldim.
Yahya tanıklığını şöyle sürdürdü.
Ruhun güvercin gibi gökten indiğini, onun üzerinde durduğunu gördüm. Ben onu tanımıyordum. Ama suyla vaftiz etmek için beni gönderen, ruhun kimin üzerine inip durduğunu görürsen, kutsal ruhla vaftiz eden odur dedi. Ben de gördüm ve Tanrı'nın oğlu budur diye tanıklık ettim.
Ertesi gün Yahya yine öğrencilerinden ikisiyle birlikteydi. Oradan geçen İsa'ya bakarak,
İşte Tanrı kuzusu,
dedi. Onun söylediklerini duyan iki öğrenci İsa'nın ardından gitti. İsa arkasına dönüp ardından geldiklerini görünce,
Ne arıyorsunuz?
Diye sordu. Onlar da,
Rabbi, nerede oturuyorsun?
Dediler. Rabbi, öğretmenim anlamına gelir. İsa,
Gelin görün.
Dedi. Gidip onun nerede oturduğunu gördüler ve o gün onunla kaldılar. Saat 4 sularıydı. Yahya'yı işitip İsa'nın ardından giden iki kişiden biri, Simun Petrus'un kardeşi Andreas'tı. Andreas önce kendi kardeşi Simun'u bularak ona,
Biz Mesih'i bulduk,
dedi. Mesih, meshedilmiş anlamına gelir. Andreas kardeşini İsa'ya götürdü. İsa ona baktı,
Sen Yuhanna'nın oğlu Simon'sun. Kefas diye çağrılacaksın.
Dedi. Kefas, kaya anlamına gelir.
Ertesi gün İsa Celile'ye gitmeye karar verdi. Filipus'u bulup ona
Ardımdan gel.
dedi. Filipus da Andreas ile Petrus'un kenti olan Beytsayda'dandı. Filipus Natanel'i bularak ona
Musa'nın kutsal yasada hakkında yazdığı, peygamberlerin de sözünü ettiği kişiyi, Yusuf oğlu Nasıralı İsa'yı bulduk.
dedi. Natanel Filipus'a
Nasıra'dan iyi bir şey çıkabilir mi?
diye sordu. Filipus
Gel de gör.
dedi. İsa Natanel'in kendisine doğru geldiğini görünce onun için
İşte içinde hile olmayan gerçek bir İsrailli.
dedi. Natanel
Beni nereden tanıyorsun?
diye sordu. İsa
Filipus çağırmadan önce seni incir ağacının altında gördüm.
yanıtını verdi. Natanel
Rabbi, sen Tanrı'nın oğlusun. Sen İsrail'in kralısın.
dedi. İsa ona dedi ki,
Seni incir ağacının altında gördüğümü söylediğim için mi inanıyorsun? Bunlardan daha büyük şeyler göreceksin.
sonra da
Size doğrusunu söyleyeyim. Göğün açıldığını, Tanrı meleklerinin insanoğlu üzerinde yükselip indiklerini göreceksiniz.
dedi.